Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yepyeni bir seri mi diyeyim yoksa farklı bir şeyle mi karşınızdayım diyeyim bilmiyorum ama Minecraft'ta bir parkur map ile karşınızdayım. Tatlı bir parkur map'i açıkçası, yani hiçbir bilgim yok bu arada parkurla, bu arada direkt başladım. Hiçbir alakam yok bu arada parkurlarla ilgili. Ha, zıpladım. Yani o şeylerden nedir onun adı? Slime bloklarını, ah yukarı uçuyorum. Slime bloklarından nasıl zıplayacağım bile doğru düzgün bilmiyorum ve daha başlamamış bu arada. Aha. Dur, aşağı doğru şu an düşüyoruz. Evet. Burada bir tane kapı var ama açılmıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Hadi bakalım. Ne lan? Ben ya. Lan. Aha. Burası ne? Nereye gittiğimi bile bilmiyorum ki. Çık artık ha. Aa, timer var. Bak, timer'ı gerçekten yeni gördüm bu arada. Atlayalım lan. Buradan şuraya. Hoppala, yeni map. Çok iyi, hemen geçelim. Buradan ha şuraya. Çok iyi. Buraya atlayamıyorum şu anda. Aa, dur lan, burada açılan kapı var lan. Ya. Ciddi olamazsın ya. Ben bunu kaç dakika aradım böyle ya. Evet, şimdi anladım. Ben de oraya girmemeye çalışıyorum. O adam beni direkt çıkışa yönlendirmeye çalışıyor.
Aa, burası direkt çıkışmış lan. Nasıl oldu oğlum bu? Aa. Aa, bu. Hoppala, checkpoint. Bak güzel ilerliyoruz ha. Hop dedim. Buradan oraya gidiş var. Oraya gidersem hiçbir şey yok. Gidelim bir bak. Hop. İstemeden burada başardım. Ya vallahi var ya. Şekilden şekile sokuyor bizi. Şekilden şekil değil, pardon, yerden yere. Her türlü yere gittim gerçekten. Bak istemeden geçtim mesela. Nasıl geçtim bilmiyorum hani. Ne diyor abicim mesela? Şuradan şöyle uçarsın diyor. Şuradan şöyle geç diyor. Full tahmini koşuyorum <laughs> orada. Nereye koştuğuma dair hiçbir fikrim yok. Hop girdik yine yer altına. En azından yeri gösteriyor yani. Obeley, obeley. Çocuk ne böyle ya?
Ne? Aa. Lan ya çıldırmalık. Ya çözemiyorum. Vallahi çözemiyorum. Çözebilsem ben gerçekten çözeceğim de. Bak. Bu sefer tutturdum bu arada. Hı. Oh. Artık beni şu yer altına sokma lütfen. E sen ciddi misin? Uy bak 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 şunlar var ya, şunlar çok güzel. Seviyorum. Gördün mü? Bak orada bir ters köşe vardı mesela. Hiç yakalanmadım. Bu ne? Nerede ki bura? Koşuyorum şu an random ama açıkçası nerede olduğumu bile bilmiyorum. Mercanların orası. Oy patladı. Uçtum yukarıya. Hoppala bak geldim, gördün mü? Ne yaptığımı bile bilmiyorum mesela orada. Köylüler çok garip bakıyordu. Hoppala. Yani buraya kadar nasıl geçtiğime dair var ya gerçekten hiçbir bilgim yok. Geçiyorum öyle ama hani neyi ne yaptığımı bilmiyorum bu arada. Hani bayağı speedrun deniyor gibi hissediyorum şu an kendime. Bak hani mesela dayı sen nereden biliyorsun mesela buraya geçeceğini ya da biliyor musun, ne yapıyorsun?
Allah. Neydi abi o ya? Diyeceğim kelimeyi unuttum, boşver. Allah Allah. Birader sen benden bunu alacaksan ben nasıl gideyim? Ha? Öyle şükür ya. Aa, bu biraz sabır gerektiren bölümlerden. Bu parkur ne zaman bitiyor acaba? İnternetten baktığımda 20 aşaması vardı galiba. Ben kaç aşama geçtim ki daha? Geçmem lazım. Evet, buradaymış. Burada bir şey yok. Checkpoint alayım da. Yok yok, burayla alakası yok. Buraya gitmem lazım. Hadi bakalım. Bu ne? Bir şaka mı yapıyorsun bana? Ben arıyorum arıyorum bulamıyorum ya. Biraz fazla elmas var. Lever activated. Lever. Hocam bunu alacağım büyük ihtimalle.
Evet. Uzun sürdü ama geçtim. Abi parkur yapmak ne kadar zevkli bir şey lan. Ben nasıl hasar aldım oğlum? Oğlum slime'a düşüp zıplayıp hasar aldım lan. Allah Allah. Alıştım artık, direkt bakıyorum. Aa, yeni bölüme hemen geçtim lan. Ay. Şaka mı yapıyorsun abicim ya? Ya böyle bir şey olmaz bu arada ya. Parkur map'ine koyulmaz abicim öyle bir şey ya. Neredeydi bir dakika o yer ben. Ha, ne oldu lan? Ha. Bir yer yok ki. Burası da direkt büyük ihtimalle benim geldiğim yer yani. Atlayalım bakalım. Yo. Bir şekilde ulaştım ama nasıl ulaştığıma dair gerçekten hiçbir fikrim yok. Tamam. Çıkışa ulaştık buradan. Az kalsın düşüyordum bu arada. Şey böyle. Hop. Çok iyi lan. Slow falling activate. Allah Allah. Şimdi geçtim. Sculk sensörü falan. Oradan spamlamayalım. Allah düştüm. Oradan spamlamayalım şimdi.
Ama kilitli. Üh ya. Warden'lığını lootlayacaktım, ne güzel. Güzel güzel. Bir tane daha şey aldık. Spawn point aldık. İlerliyorum. Bak şu an tatlı bir güven geldi mesela bana spawn point'i aldığım zaman. Mesela spawn point isterdim açıkçası şu an. Burayı gösteriyor bana. Burası da beni buraya getirtiyor. Aa, tamam. Ciddi misin ya? Hani şakasız bu arada bak parkurda gelişmişim ben. Hiçbir şey yapamıyordum. Ah tamam, atladım, çok iyi. Artık şey ver bana hani. Ne? Ağacı güvenmeyeceğiz. Onu söyleyeyim ya. Söyleyeceğim tek şey o şu an. Ya ciddi misin? Direkt yeni bölüme geçiyormuş ki buradan. Ya ben bayağı parkuru iki kere tekrar bitirmiş oldum. Evet. İki tane ekstra puan istiyorum şu an. Spawn point'imi almadım. Pislik gibi şeyler yaşamak istemiyorum ve ol lütfen. Ha. Ben niye şu suya düşüyorum ya? Düşmemem lazım. Ben niye lav damlıyordu orada? Ha, buradan damlıyor. Buranın da üst katı var galiba. Oradan da lav damlıyor çünkü. Hop. Çıkalım bakalım yukarıya. Burası mı? Burası. Abi bu arada en sevmediğim şey ya. Bunları hiç sevmiyorum. Hı. Oha. Evet.
Hı. Hı. Evet, geçtik burayı da. Hayır, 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 ölmek istemiyorum. Tamam, ölmedik, ölmedik, sorun yok. Ben burada ne yapacağım dayı ha? Çok saçma yerlerden çok garip yerlere çıkışlar var ya. Adamlar gerçekten yapmış yani abicim, map güzel ama. Of. Videoları var ya, kesmesi çok sıkıntılı olacak. Ya hem editleyecek uygulama da bulamıyorum. Hani şu an düzgün böyle hani rahat yapılan hiçbir program bulamıyorum. Evet, küçük bir gittim geldim. <clears throat> Devam. Hop, atladık. Devam devam devam. Taşmak yok yoldan. Bura değil, bura değil, bura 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 bura. Tam olarak düşman götünü dediğimiz muhteşem şey başıma geldi. <clears throat> Benim sesim böyle arada bir anormal inceliyor. Hani böyle konuşurken böyle dikkatim dağılıyor, böyle yavaş yavaş böyle inceliyor da inceliyor. Nasıl oluyor anlamıyorum. Yine burada saçma sapan bir işim olacak ama hadi. Çıkalım hemen. Bak yine gördün mü? Bak sesim inceldi orada biraz. Yani çözüm ne bilmiyorum ama bulmam da lazım. Acaba konuşma tembelliğiyle falan alakası var mı lan? Allah ay. Tamam geçtim. Geçtim. Bir şekilde geçtim. Sandık açmaya çalıştım. Parkur map'inde parkurda sandık açmaya çalıştım. Hı, bura. Hop, çok iyi çıktık ha. Buradan şuraya devam. Hop, checkpoint çok iyi. <clears throat> 2000 1400 saniye olmuş. Evet, saniye olarak sayıyor. Dakika olaraksa 43 dakikayı falan geçti.
Ben sanki buradan az önce koştum gibi geliyor ama. Ben bir daha başım öyle garip, ilginç, saçma sapan şeyleri gelmesin diye. Tamam, checkpoint mükemmel. Evet, hadi koşalım. <clears throat> Hey hey, hadi bakalım. Küçük küçük nasıl yapalım? Çık çık yukarı çık lütfen, kurtar beni buradan. Oh. Oh, gözüm aydınlandı şu an. Yepyeni bir map'teyiz. Çok mutluyum. Ya sözde 20 tane map vardı ama kaç tane map oldu bilmiyorum artık. Ya değme bana. Elleme beni. Neyse. Of. Yeter artık, şuralara düşmek istemiyorum ya. Allah Allah. Böyle map'ler mi varmış ya? Allah Allah ya. Çok tatlı oğlum. Hı. Oh, evet. Sonunda checkpoint'i aldık ve arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20. Evet. Toplamda arkadaşlar editlenmemiş hali olarak toplamda 47 dakikalık bir sürede, yani selam verme aşamasını geçersek 45 dakikada bu parkuru kolay bir şekilde bitirdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi falan filan şunu bunu işte unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.